Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Deniyor ki kul haklarına karşı helallik almaktan başka çare yoktur. Biri birinde hak sahibi ise helallik alınacak. Yoksa ahirette çok zor bir durum var. Böyle, evet, dinimiz böyle bir din. Peki eşler birbirlerinden helallik almak zorunda mıdırlar? Diyoruz ki helallik insan artı insan olan yerde ortaya çıkar. Yani bir insanın bir insanla ilişkisinden ortaya çıkar. Sokakta birinin üstünü kirlettiysek insan insana zarar verdiği için helallik söz konusu dedik. Eşler kadar birbirlerine hak ihlali yapması söz konusu olacak kimse yok ki. Muhakkak eşler birbirlerine karşı bir hak tecavüzü yapabilirler. Bu hayat içinde normaldir. Dolayısıyla eş eşinden, kadın veya erkek, helallik istemeyecek de kim kimden helallik isteyecek? Elbette eşler birbirlerine mütevazi bir şekilde içten bir eda ile hakkını helal et demelidir ve muhakkak helallik yapıldığını garanti etmelidir. Kadın ayrı, erkek ayrı. Herkesin hak konusu, hak ihlali konusu başka tabii. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.